Evet. Şöyle Yaban TV izleyici için zoom yapıp şu kırmızı pulları göstermek istiyorum.
Bak Orada.
Şu gördüğünüz Anadolu'nun sarı yağı.
Bunu kapatılır. Ben bunu sen daha içmem lazım.
İşte bu sarı yağda pişen dağdaki alabalıklarımız bunlar. Sayın Yaban TV izleyicileri, kusura bakmayın ama bunları biz yiyeceğiz.
İçiyorum ama yani. Yok yok yok. Yani
Aman Allah'ım, havaya bir bak ya.
İçmemişim bir ara.
Şimdi bu balıkları tutmak çok da kolay olmadı.
Yo, içiyorum. İçiyorum da. 1,5 aydır içmemişim.
İşte böyle gördüğünüz Sinan arkadaşım, Adem arkadaşım, Emre'nin mihmandarlığında, ben de ustalığında.
Selamlar. <laughs>
Çektik balıkları.
Evet.
İsterseniz bir daha bakın.
<laughs> Kırmızı kalemi nokta yaptık.
Şu pullara, özellikle şu kırmızı pullara ve şu sarı yağın sarılığına. Sizin için yaptık bunları. Teşekkür ederim.